Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam, hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok, acı yok. Leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana, sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin niye bilmem ki süreksiz. Kendin mi senin yoksa ümidin mi yüreksiz? Atiyi karanlık görüvermekle apıştın. Esbabı elinden atarak yeise yapıştın. Karşında ziya yoksa sağından ya solundan. Tek bir ışık olsun buluver, kalma yolundan. Alemde ziya kalmasa halk olmalısın. Halk. Ey elleri böğründe yatan şaşkın adam, kalk. Herkes gibi dünyada henüz hakkı hayatın varken, hani herkes gibi azminde sebatın. Yeis öyle bataktır ki düşersen boğulursun. Ümide sarıl sımsıkı, seyret ne olursun. Azmiyle, ümidiyle yaşar hep yaşayanlar. Meyus olanın ruhunu, vicdanını bağlar. Hüsrana rıza verme. Çalış, azmi bırakma. Kendin yanacaksan bile evladını yakma.
Evler tünek olmuş, ötüyor bir sürü baykuş. Sesler de vatan tehlikedeymiş, batıyormuş. Lakin hani milyonları örten şuurundan tek kolda yapışsam demiyor bir taraftan. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Feryadı bırak, kendine gel. Çünkü zaman dar. Uğraş ki telafi edecek bunca zarar var. Bile kurtulması memül ise haykır. Yok, yok hele azmindeki zincirleri bir kır. İş bitti, sebatın sonu yoktur deme, yılma. Ey millet-i merhume, sakın yeyse kapılma.